Yargıtay'dan yeni bir karar daha geldi. Bu karara göre ev sahibi bir kira yılı içerisinde iki kez kira ödemeyen kiracısını evden tahliye edebilir. İcra takibinden sonra ödenen kiralarsa tahliyeye engel olamaz. Ayrıntılar C N N Türk ekibinden İlayda Karaca ile Alper Öztürk'ün haberinde.
Bir kira yılı içerisinde iki kez kira ödemedi. Ev sahibi kiracısını dava edince kiracı evden tahliye edildi.
Bir kira dönemi içerisinde iki kez kirasını geciktiren ya da hiç ödemeyen kiracı da e, bu sebeple sadece kirasını ödemediği ya da geciktirmesi sebebiyle tahliye edildi.
Bir ev sahibi kira dönemi içerisinde alamadığı veya geç aldığı kira bedelleri için icra takibi başlattı. Kiracı ise Yargıtay tarafından evden tahliye edildi.
Kiracı bu kira ödememe e, durumunu bir kira yılı içerisinde iki defa gerçekleştirdi ve bu da e, Borçlar Kanunu'na göre iki haklı ihtar gerektiren bir durum. Yani iki kere icra takibi başlatılması kiracı aleyhine iki haklı ihtar sayıldı evden tahliyesi için.
Dava edilen kiracı icra takibinden sonra ödemediği iki kira bedelini ödedi ancak
Artık dava açıldıktan sonra kira borçlarını ödemesinin bir anlamı kalmıyor. Çünkü bu iki kusurlu davranışı aynı kira dönemi içerisinde iki kez meydana getirdiği için tahliyesine bir sebebiyet verdi.
Kiracı kirasının ister bir lirasını isterse yirmi bin lirasını ödemesin. Kiracının evden tahliyesine kararının verilmesi için kiranın ödenmeyen miktarı önemli değil.
Böyle küsuratlı zam oranlarını geriye doğru yuvarlayabiliyor. Örneğin bin elli liralık bir kira bedelini bin lira ödesem yeter gibi düşünebiliyor. Bazen bunu ev sahipleri kabul de edebiliyor. Ama bu sözlü kabuller ya da ev sahibinin hiç kabul etmediği geriye yuvarlama durumları maalesef eksik kira ödeme e, sorunu olarak ileride karşılarına çıkıyor ve bunlar da yine tahliye sebebi oluyor kiracılar için.